Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey yazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bu celal? ...sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır. Hakka tapan... ...milletimin istiklali. Ben ezelden beridir hür yaşadım... ...hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış... ...şaşarım. Kükremiş sel gibi... ...bendimi çiğner... ...aşarım. Yırtarım dağlarımı enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı bu? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, Yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız cakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanın. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatan. Sen şehit olursun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatan. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki veda? Şu heda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da müda. Etmesin tek vatanından beni dünyada çöder. Ruhumun senden ilahi şudur ancak ebedi. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem meyli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde beni beni. O zaman vecd ile bin secde eder varsa her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden maaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı bilay. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmi. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır hakka tapan milletimin istiklali.